İklim değiştiren esintiler var sesinde. Bir çöl sıcağında yüreğimi serinleten sözlerin kıyılarıma vuruyor. Güneş usul usul batarken gözlerin doğuyor ve gece sakin bir renk oluyor gözlerinde. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Güneşe mi bulandın? Gün batımı kızıllığı var teninde. Gülüşünü gördüm açan gülde. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Dans eden kelebekler, bir şimal rüzgarı, efsunlu gülüşler, cennet iklimli bakışlar, güneş alev alev saçlarında. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Gamzelerin gitgide çoğalıyor, kayboluyorum sende. Yıldız kayan bir gecede gül dudakların gülünce bir gül bahçesine dönüyor bu sahil. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Gözlerim kapalı derin hülyalar, birbirini avutuyor aşina yaralar. Menekşeler, güller, papatyalar, sıralanır peşin sıra, çiçek tarlasına döner yüzün. Bir gül açar gül dudağında, bahar olur gülüşün. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Toplasam dünyanın bütün güllerini, bir gülümsemen etmez. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Bir demet papatya göndermişsin, bunları gülüşünden topladığın besbelli. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. İstedikleri kadar anlatsınlar her doğan günün aydınlık olduğunu. Sen gittin ya, bir daha güneş doğmadı. Sen gittin ya, bir daha güller açmadı. Dışarıda zemheri bir soğuk, yüzünde yürekleri ısıtan gülüşün. Biliyorum gülüşünde saklıydı güneş. Hadi gel, sen bana gülüşünden ver, ben sana ömrümden. Gün veda ederken aklımdan geçer sol yanıma yakışanım. Bir penceredeki saksı, bir sahildeki bank gibi yalnızlığım. Yıldızlar altında gülüşün olsun yorganım. Papatyalar açarken beni uyandırın.